Hızlı hızlı.
Sol yakın sanki bir gardım var.
Spike yerinde. Hızlı hızlı. Yük kalmadı.
Ayakta kalan sonoyuncu.
Çekilin yoldan. Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
İşi bitti.
Sanki o benim.
Dikkat.
Tek tabanca.
Yeniyordun beni. Dermişim. Çekilin yolumdan.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Hadi hadi hadi. Yerdesin. Hızlı hızlı. Hadi bakalım. Şok ver.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi. Alın size. Çok yavaşsın. Ben kaçar.
Paramparça olacak.
Bay bay. Ben kaçar.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Ben kaçar. Alın size. Ben kaçar.
Vur artık.
Kestirmeden yük kalmadı.
Son 30 saniye.
Oh be.
Of.
Şimdi baş başayız.
Spike yerleştirildi.
Hadi bakalım.
Anasını sikeyim.
Yalnız.
3 enter oynuyor.
Hadi bakalım.
Kaydı.
Bir düşman.
Çarpıldı.
Tamam.
Hah, hızlı hızlı.
Eline sağlık.
Rakip öldü.
Ananı sikim ölmeyin. Nereden vuruyorsun ha?
Kabusa gömülün.
Aa.
Bir düşman kaldı. Ve kapanış.
Benim gibi.
Hızlı hızlı. Şok ver.
A'da düşman görüldü.
Adam da
Bir düşman kaldı.
Seçmeyi kaldırsana kanki.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Görüşürüz.
Kaçtır ya? Ne peşimden geliyor?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyun. Spike C'de düştü.
Bakın şimdi. Görüş kısıtlanıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ana nasıl vuramadım lan ben onu? Sky dedi.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Sobe.
Amin ettim body attın öldü.
Enseledim.
Hadi zorla hadi jet. Hadi. Hadi.
Tertemiz.
Helal lan sana.
Bak yük kalmadı ki.
Helal lan sana.
Yük kalmadı ki. Ultim hazır.
Spike A'da düştü.
Sen dön.
Spike aldım.
Bir düşman kaldı.
Şifacı indi.
Ayakta kalan son oyuncu.